kızlar ne kadar yorgun olduğumu bir bilseniz. Biraz dinlenmeliyiz. Ama bu da çok dağınık. Aynen ya. Evet. Uzun zamandır burayı temizlemediler. Ay, burada çok fazla erimci kağıt var. Ne iğrenç bir şey. Peki ne yapacağız? Beni havaya uçuracaksın. Aslında benim de süper güçlerim var. Al bakalım. Hey. Bunun benimle ne ilgisi var? Şimdi sizi bitkilerle kaplayacağım. O zaman kafanı yakmam gerekecek. Aa, yardım edin. Ne yaptın sen? Pekala. Bir şekilde istemiyorsunuz. Kötü bir şekilde olacak. Lucy ve ben sizi kesinlikle bitireceğiz. Bunu göreceğiz. Pekala hazır olun. Harika. Tüm odayı dağıttınız. Biz mi? Bu sizin yüzünüzden. Bu arada harika bir planım var. Bu planı herkesle paylaş. Bakalım içinde ne var? Tamam. Evet şimdi bu yıkılmış odayı dönüştürmenin zamanı geldi. Hadi yeni bir havalı yatak yapalım. Gerçekten kızlar birlikte çalışalım. Hadi. Öncelikle tüm çöpleri kurtarmamız gerekiyor. Burada neden bu kadar gereksiz şeyler var? Temizlik sırasında yeteneklerimin işe yarayacağını hiç düşünmemiştim. Tamam. Yatakları bile hareket ettirebilirim. Ama bu yeterli değil. Önemli olan başardığım bir yeri küçük çöplerden kurtulmak. Ve bunu yapabildim. Güzel. Tamam. Sıradaki planımız ne? Sonra da senin işin deli. Seve seve. Şimdi bu inanılmaz toprağa aynı sihirli tohumlar ekleyeceğim. Ben de hepsini salayacağım. Bu arada o da sihirli. Harika. Şimdi bu tohumlardan gerçek bir yatak büyüyecek. Bakın ne kadar güzel. Ve çok güçlü. Süper. Ama tek bir yatağımız yetmeyecek. İkincisini de hemen bakmalıyız. Bunu kesinlikle ben ve ateşim süper güçlerim halledecek. Hazır. Şimdi iki havalı yatağımız var. Kızlar boyamaya başlama zamanı. Bu iş çok rahatlatıcı boyacılar sadece boyamaya müdahale ediyor. Korkunç, çok kötü. Ne? Tamam, boya bu korkuyu gizlemeli. Çok havalı olmalı. Çok sevdim bu rengi. Kızlar, ikinci kata çıkmayı unutmamalıyız. Merdivenin de boyanması gerekiyor. Tabii. Hmm. Ama biz uçağı uçağı da yukarı çıkabiliriz. Böyle daha havalı. Bu arada. ikinci katın ilk katın yanı sıra dikkatlice boyaması gerekiyor. Çık, çık. ne kadar havalı bir yatak oldu. Aynen. Kızlar, biz çok iyiyiz. İlk aşamayı geçtik. Şimdi rahatlığa dikkat etmeliyiz. Ya da daha doğrusu yatan inanılmaz derecede rahat ve yumuşak olmasını sağlamalıyız. Ayrıca bitkilerle süslemek de iyi olurdu. Ne kadar güzel. Bundan sonra herkes bitkilerin neden insanın en iyi arkadaşlar olduğunu anlamalılar. Ondan sonra sadece herhangi bir şey için harika bir şey dekorasyon değil. Aynı zamanda gerçek duvar da yapabiliriz. Çok daha güzel oldu. Lili neredeyse işim bitti. Tamam. Benim de yatağımın bir parçasını geliştirmem gerekiyor. Hiçbir şey beyaz ve kabarık bir buluttan daha güzel olamaz. Tek yapmamız gereken şey onu çevreye dağıtmaktır. Evet ve hoş bir ışık getirmek. Ne kadar güzel. Sanki gerçek bir bulutun üzerinde oturuyormuş gibi. Gerçek sihir. Ben de kendime battaniye yapacağım. Ama bu benim için yeterli değil. Ben anladım. Havuz ekesen de güzel olacak. Lucy bana yardım edebilir misin? Onu doldurmam gerekiyor. Kolay. Bir arkadaş için neler yapmazsın ki? Çok teşekkürler. Geriye kalan tek şey. Çok hızlı yaptın. Tamam şimdi geriye kalan tek şey su doldurmak. Mükemmel. Şimdi yatağım daha da eğlenceli oldu. Havuza eğlenmekten daha havalı bir şey yok. Sanırım herkes benimle aynı fikirde. Evet. Özellikle de etrafta böyle sevimli ördekler varsa. Tamam. Bıktım biraz. Lucy. Yine yardımına ihtiyacım var. Kurutur musun beni? Tamam, tamam. Çok teşekkürler. Benim daha rahatsız etme, tamam mı? Kırmızı bir şeyden daha güzel bir şey olamaz. Yatağı dekore ederken gerçekten acıkmışım. Sanırım bugün ne yiyeceğimi biliyorum. Önce ateşe ihtiyacım olacak. Hazır. Ve şimdi bu ateşte kendime en lezzetli marshmallow yapacağım. Oo, evet marshmallow'ya bayılırım. Kızlar bana afiyet olsun dileyin. Burada bir şey eksik detay eklememiz gerekiyor. Örneğin çiçekler. İç mekan mükemmel uydular. Ayrıca biraz ışık şey eklemem gerekiyor. Ay acıktım galiba. Yataklarımızın yanında bir portakal ağacının büyümesine kimse aldılmıyor değil mi? Vay canına ben çok isterim. Süper. Portakalları severim. Ayrıca doyurucu böyle yemeği için mükemmel bir seçenek. Ben sadece sebze yiyorum. Lili'ye katılıyorum. Ben de detayları istiyorum. Bence kırmızı perdeler mükemmel olacak. Harika. Şimdi kendimi gerçekten evdeki gibi hissediyorum. Burası çok rahat ve güzel. Sadece benim de biraz ışığa ekleyeceğim. İşte şimdi her şey mükemmel. Benim de bir şeyim eksik. Ne ya? Tabii. Pekala balık. Yakından sana lezzetli bir biftek yapacağım. Endişeleme seni mania vermeyeceğim. Hey. Balık nerede? Ne yiyeceğim ben? Şimdi bir arkadaşım oldu. Adı ne? Adını ne mi koyacağım? Onunla benim küçüksü dünyamda çok daha ilginç olacak. Başka ne yapsam? Tabii. Kendimi biraz özel etmem gerekecek. Böylece tam bir yalnızlık hissi yapabilirim. Ve tabii biraz ışık ekleyeceğim. saçlarımı özlüyorum. Ama bunu çabucak düzelteceğim. Belki de hepsi bu kadar değil. Bulutların arasına mükemmel bir gökkuşağı sığacak. Kim gökkuşağını sevmez ki? Böyle insanlar olamaz. Ne kadar güzel. Buna sonsuza kadar hayran kalabilirim. Kızlar, haklısınız. Perdeler çok iyi. Onların yardımıyla gökyüzündeki bulutların üzerinde gerçekten oturuyormuş gibi bir etki yaratabilirim. Geriye sadece ışık eklemek kaldı. Nasıl peki? Bence muhteşem. Eğer işimiz bittiyse, kutamak için bir disco düzenleyelim. Siz ve ben gerçekten çok zekiyiz. Aynen. Ben de bir şeyler getireceğim. Bir dakika. Harika bir posta yaptım. Geriye kalan tek şey onu kesmek. Çok iyi olacak. Vay canına pasta. Tam olarak ihtiyacım olan şey. Ya ne oluyor bugün? Tüm yemeğim nereye kayboluyor? Kızlar pastayı getirdim. Yeni elbiselerimizi şedefine çabucak giyelim. Nefis teşekkürler. Çok iyi. İnanılmaz bir koku var. Çok lezzetli. Ama birlik bir parça yeterli değil. İyi ki de yine var. Hey. Cez. Pastamı çalmaya nasıl cüret edersin? Şimdi kavga etmeyeceğim. Bunu nasıl yapabildin, hırsız? Her şeyi mahvettin. Utanmıyor musun? Of, her şeyi yeniden yapacağız. Sorun değil. Vay canına, kızlar, şuna bakın. Ne bak kızlar? Birlikte okuyup yaşayacağız. Yatak seçmenizi öneririm. Al tarafı benim. Tabii üstü alacağım. Sanırım bavulumu aşağıda unutmuşum. Sanırım biraz büyü yapmanın zamanı geldi. Bana gel yastığım. Harika. Ve şimdi geri kalan her şey. Güzel kalemlerim. Defterlerim. Harika. Ama battaniye kaldı. Onunla uğraşmam gerekecek. Hadi buraya gel. Biraz daha ve... Ay sanırım abarttım biraz. Of. Bu çok komikti kız. İstediğiniz kadar gülün kızlar. Ama yatağımı süsledim. Tamam. Benim de eşyalarımı açmanın zamanı geldi. Bakalım. Ops. Ben yüzerken bavulum tamamen ıslanmış. Sulu eşyalarımla ne yapacağım ben? Of ya. Sanırım sana yardım edebilirim. Tamam bir saniye de Şimdi eşyaların kuru olacak. Harika teşekkürler. Ama burası biraz yanmış kokuyor. Monika sanırım abartmışsın biraz. Hmm. elinde kocaman bir delik var. Yardım edecekmişmiş. Hmm. Ya bu ne? Ay sanırım biraz heyecanlandım. Ben de böyle bir şeyler oluyor bazen. de hiç bitki olmadığını fark ettim. Bunu düzeltmem gerekiyor. Biraz çiçek ekleyelim. biraz dedim. Nereye uzanıyorsunuz? Durun söyledim. Tamam. Bu bulunca geri dönün. Terbiyeli davranmaya, öğrenmeye kadar orada oturacaksınız. Oturun söyledim. Sakin olun. şöyle. Şimdilik yatağın altında kalın. boş verin kızlar. Benim de bavulumu açmanın zamanı geldi. Ötkemi bilerek her zaman ihtiyacım olan şeyleri yanında götürürüm. Merhaba arkadaşım. Ama neden yangın söndürücüye ihtiyacım var? Ha? Abi çiğ. <laughs> Of. Panik yapmayın kızlar. Böyle durumlarda ne yapacağımı biliyorum. Şimdi bunu düzelteceğim. İşte bu. Ne? bu çok daha iyi. İşte bu sorun kalmadı. Boş verin. As önemli olan yangının ortadan kaldırılması. Aha, şimdi anladık neden getirmişsin yangın söndürücüyü. Sık sık mı oluyor böyle? Ya abartmayın. Her şey kontrolüm altında. güzel yatağım. Gerçek bir bulut kadar yumuşacık. Yatağın eskiden olduğundan çok daha güzel görünüyor. Ben de her şeyi sevdim. Bence harika oldu. Bu ahtapotlar bana denizi hatırlatacak. Şuraya bakarsak ilk dersimiz bu. Sihir konuları. Hadi çantaları toplayalım gidelim. İlk ders ne kadar yeni genç hazırım. Gerek kan tek şey sırt tantunu almak. Evet gidiyoruz. Pekala Monika hazır mısın? İlk gün geç kalmayalım. Acaba öğretmenimiz nasıl olacak? Ne yapacağız? Herkese merhaba. Büyük okuluna hoş geldiniz. Aa, burada mısınız? Devam ediyorum. Ben size ders vereceğim. Vay canına ne kadar güzel. Teşekkürler. Jess. Hadi tahtaya gel. Ben mi? Emin misiniz? Ben çok istemiyorum. Neyse tamam. Bize neler yapabileceğini göster. Hadi. Ne yapabiliyor muyum? Şimdi. Bakın. Şimdi bu baloncukları kontrol edebilirim. Hm, ilginçmiş. Devam et. Ve aynı zamanda onlarla oynayabilirim veya daha yükseğe kaldırabilirim. Ay, sanırım beni dinlemiyorlar. Neler oluyor? <laughs> Neden yaptın? Oops. Hala öğrenilecek gibi çok şey var. Otur yerine. Bakalım Grace neler yapabiliyor? Ya ben hazırım. Hadi başla artık. Yeah. Şimdi küçük bir kasırga yaratacağım. Baksanıza. İşte böyle. Onu biraz arttırabilirim. Fena değil. Fena değil ama bence bu kadarı yeter. Grace keş şunu hadi. Bu kasırga tüm sınıfı mahvedecek. Durdur şunu. Ama onu durduramıyorum. Dinlemiyor beni. Ay, bayan, Tina dayanın. Neredeyim Kimim kimin Ben ne oldu ne yapıyorum? Ha? Ups, Ups. Sen Grace nereye gittin? Seninle işim bitmedi. Monica hadi tahtaya çık. Bir şeyler yap. Şimdi göstereceğim. Bakın. Neredeyim? Belki daha zor bir şey yapabilirsin. Daha zor mu? Tabii. ne dersiniz? Sıcak bir kalp. Ve daha fazlası bunu size gönderebilirim. Ama dikkatli olun. Ay sanırım abartmışım. Şimdi biraz yanmış tosta benziyorsunuz. Tamam sabrım patladı. Tükendi. Tamam ben gidiyorum. Ben de yeteneklerimi göstermek istiyorum. Hadi göster daha kötüsü olmayacak zaten. Şimdi biraz daha. Belki de korkuyorum. Vay canına. Çok güzel. Bu inanılmaz. Harika. Aa, bu ne böyle? Neden bana geliyorlar? Bırakın beni. Bu benim sabrımın son damlasıydı. Aa, Valentina. Aa, işte değil. Biz gittik. Hadi bir sonraki derste görüşürüz. Aa, evet gitmeliyiz. Hoşçakalın. Kızlar durun. Beni serbest bırakın. Kızlar. Okul ilk günü nasıldı? Gerçi çok iyiydik. Bir fikrim var. Bunun şerefine bir parti verelim. Pırıltı ekleyelim. Bak böyle birkaç sihirli hareket ve biraz hareket yapalım. Vay be Sofi işte bu nasıl güzel düşünmüşsün. Evet ben de kötü fikir olmuyor. Biraz da müzik ekleyelim. Harika şimdi eline biliriz. Kızlar peki ya şekerle ne dersiniz? pamuktan daha ilginç bir şey yapacağım. Baksanıza şimdi rengarenk oldu. Harika düşünmüşsün Grace. Bence biraz işçiye ihtiyacımız var. İşte böyle sihir zamanı. Bakın sizin için parlak kokteyller yaptım kızlar. Harika kızlar. Benim de bir fikrim var işte bir saniyeye patlamış ısır yapacağım. Buna bayılırım. Ay. Biraz abartmışım. Özür dilerim. Ama çok eğlenceli <laughs> oldu. Haydi Multido kanalımıza hemen abone ol. Böyle güzel videoları kaçırmayacaksın o zaman. Bu arada hangi güçlerin olmasını istediğini yorumlarda yaz.